Eee, eskiden çok benden enerji alan insanlar çok vardı. Onları yavaş yavaş hayatımdan böyle şey yaptım. Zamana geri gitsem mi, kendimi böyle şey yapsam mı? Karsu uyan, uyan yani gerçekleri gör falan böyle. O anda naiftim. O anda, eee, başkaları mutlu etmek, o birisini çok mutlu etmek, çok meşguldüm. It's okay çünkü o aşırı bir ders oldu benim için. Artık beni mutlu eden ne biliyor musun? Yani çevremdeki hasta olan kişiler bir gün güzel bir neşeli gün olsun var ya, içimden çığlıklar atıyorum. Böyle bir gün dışarı çıktım. iki üç saat içinde elli kişiyle fotoğraf çekindim. Eee, <chuckles> biraz şaşırdım yani. Erkek arkadaşım var. Şaka yapıyorum, gülmüyor. Bir şey yapıyorum, hiç komik değil, bayağı gülüyor.
Valla Karsu ben çok mutluyum çünkü ben sosyal sosyal deneyler yapmayı, sosyal anketler yapmayı çok severim. Yani e, bir konuk netleştiği zaman işte atıyorum bir yerden alışveriş yapıyorsam, işte kuaföre gidiyoruz, ne yapıyorsam mesela dışarıdaki esnafla sohbet, ya tanıyor musun, dinliyor musun, şu oyuncuyu izliyor musun diye hani kimler tanıyor falan kendi çevremde böyle bir anket yaparım. Geri bildirimleri falan merak ederim. Seninle alakalı böyle yaklaşık birkaç aydır ben bir anket açmıştım Instagram'da e, kimi konuk alayım diye. En yüksek sen çıkmıştın orada. E, tabii bu anket değil, ben birebir şeyleri çok seviyorum, böyle insana dokunmayı, sormayı. Seninle ilgili farklı hayat görüşlerine sahip, farklı meslek gruplarına sahip, farklı müzik kültürleri olan insanlar hep aynı şeyleri söylediler. Ben seni o yüzden daha çok merak ettim. Abi seni dinliyorlar ve çok seviyorlar. Mesela şunu çok seviyorum. Ya Karsu dinliyor musun gerçekten ya? Ya, ya gerçekten iyi mi? Ya sen ne diyorsun abi? Müzik, müzik anlamında müziği çok iyi bilen biri. Ben çok mutlu oldum ve çok çok da mer- daha çok merak ettim seni. Ee, Türkiye'de böyle bilindiğini ve e, müzik eşittir kalite eşittir Karsu dendiğinin farkında mısın?
Eee, bu yaz Türkiye'ye gidince yavaş yavaş farkına vardım. Çünkü ben <chuckles> eee, hedefim böyle şey değil. Eee, ya nasıl desem? Müziği, sanatı, yemekleri, tariflerini, televizyon programları, her şeyi sevdiğim için mi yapıyorum tabii ki. Çoğu kişi de bunu biliyor. Ama bilindiğim, yani ünlü olmak şeyi, eee, bu yaz biraz farklı oldu. Çünkü, emm, Hatay'a gittim memlekete. Eee, ve memlekette, eee, bir dakika Wi-Fi'yi kapatayım mı? Heh. Memlekette şey, böyle bir gün dışarı çıktım. iki üç saat içinde elli kişiyle fotoğraf çekindim. Eee, <chuckles> biraz şaşırdım yani. Tanıdılar.
Genelde genelde e, programlarımda konuklarımı araştırmadan, bakmadan direkt gidip onlarla sohbet ettiğimde ne hissediyorsam onu soruyorum ve o an tanımak istiyorum.
E, en güzeli o işte zaten.
Fakat e, seninle alakalı böyle geri bildirimler aldığım için biraz stokladım açıkçası. Ya bu kadın kim? Aslında nasıl bir düşünce dünyası var? Hayata nasıl bakıyor aslında diye. Yani müzik dışındaki sene biraz bakmaya çalıştım. Çok fazla insan tarafından tanınır olmak dışında aslında kendi karakteri, ruhunun beslendiği şey daha bir dinginlik, yani sakinlik, huzurlu bir ortam, daha butik bir yerde yaşamak, küçük bir kasabada yaşamak mesela. Ee, böyle bir e, böyle sahil kasabası olabilir.
A, evet.
İşte rengarenk duvarları olan küçük butik, şirin bir ev olabilir, küçük bir ev olabilir. Burada kendi dünyasını yaratan, evet evet evet, kendi dünyasını yaratan bir Karsu. Aslında yaptığın işle ruhunun beslendiği yer biraz farklılaşıyor diyebilir miyiz?
Emm, ben böyle ünlülük demin bahsettiği neden insanı değiştirsin onu so onu soralım acaba. Onu, yani, eee, hayatımı, ımm, kendim, eee, düzenlemek isterim. Eee, hâlâ yani beş altı yıldır aynı evde yaşıyorum. Mesleğimi yapmayı çok seviyorum. Yani, eee, müzik yapmayı çok seviyorum. Programlar yapmayı çok seviyorum. Yemekleri yapmayı seviyorum ve bunlar her, bu herkesin, her şeyi baksan böyle aslında aynı. Eee, prodüksiyon yapmayı seviyorum. Yani birkaç küçük küçük şeyi birleştirip bir prodüksiyon yapmayı çok seviyorum. İnsanlara sunmak, sunmak çok seviyorum. İnsanları mutlu e- etmek çok seviyorum. Bunları da böyle beraber çeksen zaten aynı şeyi çıkıyor. Anlatabildim mi?
Evet, evet, evet. Karsu müziğini dinleyen, Kar, Karsu sesini dinlerken ben her sanatçının, yani müzikte her sanatçının e, insanların ruhuna e, iyi veya kötü geldiğine inanırım. Kötüden kastım o da bir duygu ve beslenme kaynağı aslında, yani hüzünlenmek gibi mesela. E, sende birçok şarkı aslında hüzünlü geliyor. Dinlerken açıkçası mutlu olmuyorsun ama bir umut da var gibi sözlerinde ya da sesinin tınısında. Sen şarkını veya sesini ya da müzikte kendini konumlandırdığın yer insanların hangi duygusuna hitap ediyor sence?
İyi bir soru. Emm, daha önceki yazdığım müzikler empati kurarak, e, so- hayat sorular so- soru, sorarak e, yazmışımdır. Yani siyah, yalan masallar, öyle sözler falan. Ama yavaş yavaş kendi hayatında e, baya baya acılar çekince sanki diyorsun sanki önceden ne, nereye yaşayacağımı biliyordum. E, e, böyle birkaç yıl önce bir kırmızı albüm yaptım. İşte Karsu'nun ismi bir albüm. Oradaki sözler sanki hepsi benim hayatıma e, oldu. O baya baya şaşırdı e, beni. E, ama başka insanlar nasıl e, bu şarkıları alır, o kendileri bağlı. Çünkü şarkıyı kendime yazıyorum, şarkıyı başkaya söylüyorum. Anlatabildim mi?
Evet.
Öyle.
Karsu, mutlu musun?
Mutluyum. Çok mutluyum ama, emm, mutluluk bu bir buçuk sene bayağı, ımm, şey oldu, belli oldu. Mutluluk aslında nerede? Eee, insanlarda, yani küçük küçük şeylerde. Eskiden şeyden çok mutlu oluyorum. Tabii ki hâlâ ondan mutluyum. Success, yani başarı. Çünkü acayip bir disiplinim var. Emm, şimdi yavaş yavaş şeyim, neden böyle koşturuyorum bazen? Neden böyle en yüksek şeyleri hedefliyorum? Neden böyle aşırı çok çalışıyorum? Emm, o bana enerji veriyor. O enerji beni mutlu ediyor. Eee, çünkü mesela ama kariyerde böyle hit yazmak istersem zaten bambaşka müzik yapardım. Emm, eee, sanat yapmak beni çok mutlu ediyor. Eee, ve sevdiğim insanlar beni çok mutlu ediyor. Eee, eskiden çok benden enerji alan insanlar çok vardı. Onları yavaş yavaş hayatımdan böyle şey yaptım ve, eee, şey diyorum şimdi, sağlık ve mutluluk. Çünkü sağlığı bile satın alamıyorsun artık yani.
Evet, kesinlikle. Ee, vazgeçebilmeyi nasıl öğrendin? Sana kötü gelen insanlardan vazgeçebilmeyi. Sana kötü gelen insanlardan vazgeçebilmeyi nasıl öğrendin?
Ne? Ay, biraz yaş, yaştan bağlı herhâlde. Yani otuz iki yaşındayım şu anda. Eee, otuzdan önce şeyle çok, eee, meşguldüm. Herkesi mutlu etmek, herkesi. Yani biraz bana negatif enerji veren kişileri bile daha çok, eee, kendi enerjimi sarfıyordum. Ama onları da mutlu edeyim ki, eee, onları hayatıma çekeyim, yani, eee, ona da enerji vereyim falan ama farkına vardım ki enerjim hiçbir yere gitmiyordu. E enerjim vardığım, eee, eee, hedefe gitmiyordu. Onun için dedim ya ben artık evde kendimi, ımm, kendimi toparlamıyorum çünkü çok enerji sarfıyorum. Ondan sonra dedim ki ya ilk önce kendimi seçmem lazım. Çünkü kendimi seçmezsem başkaları eee, yardım edemem, destek olamam. Emm, öyle.
Programlarımızda sabit bölümler var. Ee, oraya geçmek istiyorum. En son en çokla başlamak istiyorum. En son en çok istediğin şey neydi?
Türkiye'de dondurma. <chuckles> Ya.
Neli seviyorsun dondurmayı?
Oh, karadut.
Vay, iyiymiş.
Vanilya kombinasyonu. Bayağı iyi.
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
Neyi?
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
Hüzünlenmek ne?
Üzülmek.
Üzülmek.
Evet, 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 evet.
Oh. Eee, ya, a ailede kaç kişi hasta olunca en çok onlarla meşgulsün. En çok şey hedefliyorsun, onlar iyi olsunlar diye.
İyiler mi şu anda?
Efendim?
İyiler mi şu anda?
İnşallah. <chuckles>
Geçmiş olsun. En son en çok neye şaşırdın?
Oh, demin anlattım ya, Türkiye'ye gittiğimde böyle iki saat içinde elli kişiyle fotoğraf çekindim. Böyleydim. Wow. Oh, okay. Öyleymiş demek.
Etrafındaki insanlar, çevrendeki insanlar seni komik bulur mu?
Problem bu. Erkek arkadaşım var. Şaka yapıyorum, gülmüyor. Bir şey yapıyorum, hiç komik değil, bayağı gülüyor. Ona biraz gıcık oluyorum ben o zaman. Şey diyorum, şaka yap- değil.
Türk mü?
Yok, şaka yaptım diyorum. Gülmen lazım diyor. Eh diyor. Şeyim böyle içim. <chuckles> Ondan sonra hiç apar topar bir şey yapıyorum. Kahkahalar içinde. Ben de böyleyim. Komik değil mi? Falan. Okay.
Evet, sen, senin farkında olmadığın aslında bazı hal hareketlerin insanlara çok komik geliyor olabilir bence.
Bilmem.
En son en çok neye hayır dedin? Hayır der misin?
Evet. Öğrenmem lazımdı ama hayır demek kelimeyi. Çünkü dediğim gibi otuz yaşından önce de herkesi mutlu edelim. Aa, tamam yaparım. Evet, evet, evet. Ee, şimdi daha çok e, biraz televizyon programlara hayır diyorum. Yani bayağı birçok teklif geliyor. Ee, şeyim böyle. Hmm, şimdi ajandamı iki bin yirmi üçte televizyonlar programlarla Hollanda'da ve Türkiye'de doldurabilirim. Ama o e, git, gitmek istediğim yol mu acaba? Çünkü teklifler çok güzel. İnanılmaz, e, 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 çok neşeli bir zaman geçirebilirim. Ama kendimi daha biraz çok müziğe vermek istiyorum. Yani kendi yolumu biraz böyle, onun için hayır diyorum. Bayağı cool hissediyorum kendime hayır deyince.
Ben de şu an dinlediğim zaman hikayeyi cool hissettim. Gerçekten öyle.
Ha,
Ya bir de bu, bu arada yeri gelmişken çok teşekkür ederim. Benim için konuk olan her konuk çok değerli çünkü vakit ayırıyor. Benim için çok özel. Bir de senin çok fazla çıkmadığını, yoğunluğunu, sürecini çok iyi bildiğim için yani kabul ettiğini öğrendikten sonra çok mutlu olmuştum.
Bitti mi?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, sadece o bilecek bölümümüz var. Bakalım buradan nasıl çıkacağız seninle. Şimdi bu bölümde sorduğum soruların varsa hikayesini dinleyeceğiz. Kime söylediğini ben ve izleyiciler bilmeyecekler.
Anladım.
İlk soruyu sorayım. Orada da aynı tutulur. Karsu, ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Geçmişinden bugüne kadar herhangi bir konu olabilir bu.
Çok enteresan. Çok enteresan. Ee, benim e, e, bundan önce bir, yani şimdi çok mutluyum. Ee, bir mesela bir ilişkim vardı birisiyle. Bayağı uzun sürdü. Ee, Şeyim bazen, zamana geri gitsem mi, kendimi böyle şey yapsam mı? Karsu uyan, uyan yani gerçekleri gör falan böyle. Ama aslında artık onu biraz bıraktım. Çünkü neden biliyor musun? O anda mutluydum. O anda naiftim. O anda e, başkaları mutlu etmek, o birisini çok mutlu etmek, çok meşguldüm. It's okay. Çünkü o aşırı bir ders oldu benim için. Ee, onun için şeyim böyle, hayır, bırakayım kendimi. Yani video geri bakınca şeydim böyle, fuck, böyle ekrana girseydim, kendimi böyle şey yapsaydım. Ama ondan sonra çok acele, ondan sonra birkaç gün sonra dedim ki hayır, hayır, hayır. Yok, yok, yok. Güzel geçti. Mutluydum. Ee, boş ver ya. O da beni Karsu yaptı. Yani bugüne kadar. Anlatabildim mi?
Çok iyi anlattın bence.
Hı.
Değişmek istemiyorum şu an ilişkin olduğu için. Çok merak ediyorum da. Ee, kendini affettireceğin bir andasın şu anda. Seni dinliyor. Anlatır mısın? Herhangi bir şey oldu mu bugüne kadar hayatında? Kendini affettireceğin.
Evet. Bir e, Hollandalı bir dedem vardı benim. E, ismimi veren aslında da o. Annem babam değil, aslında o. O vefat edecekti. E, belliydi yani. Son günü e, gelmişti. Sanki vedalaşmamıştık. Orada bir mektup yazmam lazımdı. Yani hayatımda şey gibi yaşıyorum ben. Hiç pişman olmak istemiyorum. Yani diyelim ki yüz yaşında oldum. Ben Allah korusun vefat edeceğim. Ee, aynaya bakınca hiçbir şeyden pişman olmak istemiyorum. Ama bence orada biraz pişmanlığım var. Ama kendimi biraz affediyorum. Çünkü on dört yaşındaydım.
Üf, süper anlattın ya bu kısmı.
Hmm.
Ee, bu bölümün son sorusu. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin Karsu?
Hangi? Kim?
İşte onu söylemeyeceksin. Kim olduğunu sormuyoruz. Sadece Karsu nasıl sever?
Oh.
Evet, evet.
Sevgi sanki böyle girdiğim bir ev. Ee, seviyorsun, iyidir. Ama o evin böyle bir üst katı daha varmış diye haberin yok. İkinci katı var diye haberi yok. Yani öyle um, yüksel, yükselebiliyorsun ki sevgisi, bakıyorsun ki sanki penthouse'tasın. Öyle bir sevgin var ki artık o kişiye. Ondan sonra bakıyorsun ki penthouse'tasın, daha bir kat daha var diyorsun. Diyorsun boş ver diyorsun. Ben bu binaya oturacağım, evimi kuracağım. Ne kadar kat varsa hayat boyunca keşfedeceğim. Aşk öyle bir şeydir.
Aşk diye bir duygunun varlığına inanıyor musun?
Efendim?
Aşk diye bir duygunun varlığına inanıyor musun?
Tabii var yani. Aşk en önemli duygu değil mi dünyada? Aşksız biz yaşayabilir miyiz? Bence böyle. Su, ekmek, güneş, aşk.
E, kapanıştan önce, kapanış sorumuz var. Kapanıştan önce sana şunu sormak istiyorum. E, senin gibi yaşayan insanların e, an hisleri çok kıymetlidir. Anlarda yaşadığı şeyler, an hisleri, yani o anda ne yaşadıkları çok değerlidir. Dolayısıyla senin bazı anlarını çok merak ediyorum ve seni yakalamışken sormak çok isterim.
Tabii. Hı hı.
Mesela bana bir konser anını anlatır mısın? Bu konsere çıkarken onu bir konser sorusu olabilir, konser anı olabilir ama bir tane hikaye istiyorum senden. Bir tane aklında kalan bir anı olabilir.
A Biz, aaa, Ankara'da bir konser verdik biz. Eee, C S O salonun ismi. Yeni mimardan tarafından yapılmış. Anlatamam sana. Bir sahneye çıktık. Eee, yani seyirci de bilmediği şey, ben o akşam, eee, harbiye yapmıştım. Yok, bir akşam harbiye yapmıştım ama o bir akşam önceden hastanelik olmuştum ben. Eee, yani o stresi, o uykusuzluğu, yani z-, zaten bu meslek çok biraz yorucu bir meslek. C S O sahneye çıktık, soundcheck'imizi yaptık. Eee, bu herkes bunu bilmesi lazım. Biz her gün, e, yeni bir ofise giriyoruz aslında. Yani ofise derken akustiği. Ve o salonun akustiği, akustiği kiliseden daha uzundu. Yani kilise yedi sekiz saniye, yani böyle yapsan. O salon on beş saniye. Öyle bir şey olur mu? Öyle, öyle, öyle bir yerde konser verilir mi? Mümkün değil. Çünkü sesler birbirine savaşıyor. Konsere başladık biz. Ee, seyirciler bağırmaya başladı. Ben de böyle, ne oluyor acaba? En iyimi çıkardım insanlar duyayım diye. Duymuyoruz dediler. Okey dedim. Müzisyenlerle konuştum. Dedim ki, eee, daha sakin, e, çalalım. Bakalım akustik ne olacak? Çaldık. Ondan sonra insanlar yine bağırmaya başlıyor. Ama bana, bana sanki bağırmaya başlıyorlar. Ya ben de, ben de böyleyim. Az, az para da değil konser biletler. Çünkü bütün prodüksiyonu Hollanda'dan getirtiyoruz ya. Prodüksiyon çok pahalı. Biletler de biraz şeyde. Ee, konseri durdurdum orada. Teknisyenleri çağırdım. Arkaya gelin diye. Ağlayacak duruma gelmiştim ama kendimi toparlamaya çalıştım. Çünkü sold out kaç bin kişi var. Konseri bir şey yapamam ki. Ondan sonra, e, Mart benim, e, musical director'la bir konuştuk. Ne yapacağız, ne yapacağız? Geri gittik. Bir konuşma yaptım seyircilerle. Yani oradaki atmosferi kırdım yani. Dedim ki bak seyirci böyle, biz her gün yeni bir ofise giriyoruz. Ne kadar akustik, biz akustiği şu anda değiştirmeyiz. Mimari bir iş yani. Birkaç milyon, e, verdiler mimara. Ondan sonra dedik ki seyircilere, siz ne kadar bizimle beraber şarkı söylerseniz akustik daha iyi olur. Lütfen bize yardım edin. Bu konseri biz çok yapmak istiyoruz. Ama ağlayacak duruma geliyorum çünkü ha-, yorgunluk. Hastayım halen. Kimse bilmiyor böyle doktor ekstra ilaç versin ki bu konseri yapayım. Onu tabii ki anlatmadım çünkü insanlar yine üzülmesin. Şeyle başladım ben. Gülümseyle başladım. İnsanlar bir beraber söylemeye başladı. Ben ağlıyorum, onlar <laughs> söylüyor. Ben ağlıyorum.
Ondan sonra hayatım en en özel güzel konseri oldu. Yani bütün konser ve de bütün setlisti değiştirdik böyle. Eee
Krizi fırsata döndürmüşsün ya. Çok güzel olmuş.
Yani orada müzi seyircilerle müzik yaptık. İnanılmaz bir şeydi Ankara'da. Hı hı.
Ay, süper olmuş. Bana işin dışında, e, bu karşı cinsle yaşadığın bir duygu da olabilir ya da ailenle yaşadığın ya da bir arkadaşınla yaşadığın bir duygu da olabilir. İşin dışında hayatında şu an paylaşmak istediğin, geçmişinden bugüne kadar böyle heyecanın doruklarına çıktığın, o an kalbin duracakmış gibi hissettiğin bir anı paylaşır mısın?
Bir ay bunu bana sorsan cevabını çok iyi bileceğim ama, eee, çünkü çok güzel şeyler olacak. Artık beni mutlu eden ne biliyor musun? Yani çevremdeki hasta olan kişiler bir gün güzel bir neşeli gün olsun var ya, içimden çığlıklar atıyorum. Aslında o. Yani sana şimdi şey diyebilirim. Eee, gelecekte yemek kitabı yapmak istiyorum. Eee, yeni yemek programla Türkiye Türkiye'ye gireceğiz bir sezonla. Türkiye'de çekim yapacağız. Konserler Hollanda'da full sold out. Şunu yaptım, bunu yaptım. Okay, yani iyi ama yani sağlık. O.
Ee, birkaç, birkaç, e, sohbetin birkaç yerinde buna değindin. Ee, bunu maalesef ciddi anlamda sağlık, e, sorunu çevresinde yaşamamış insanların anlamadığını düşünüyorum ben hayatta. Başına gelenlerin anlayabildiği bir duygu bu. Ee, ve iki bin on beşten beri hayatının en temelinde bunu yaşamış ve hala yaşıyor olan biri olarak seni çok iyi anlıyorum. Ee, o mucize ve o güzel haberler o kadar bir nefes etkisi oluyor ki ve onu bekliyorsun ki inanılmaz bir duygu. Ee, ben küçükken hep her şeyin başı sağlık dediklerinde biraz da küçüklük edasıyla ya uf evet ama ne kadar klis-, klasik ve klişe bir cümle derdim. Abi inanılmaz önemli bir, yani hakikaten her şeyin başı o.
Evet.
İnşallah.
Birisi bir şey na neden böyle bir, emm, klişe olabilir? Çünkü yani bir zamansızlık, bir doğru var orada. Anlatabildim mi? Yani biz genç olarak ikimiz yani biraz genciz ya, böyle nenelerimize, dedelerimize, benim nenem hep şey der, eee, Allah'a emanet.
Evet.
Ben de o biraz eskiden her evden çıkıyor, Allah'a emanet derdim böyle. Eee, ama biraz yani yaş gelince, eee, neler doğru oldu yani ben de bazen inşallah'ı daha çok kullanıyorum yani.
Evet, evet, evet.
Anlatabildim mi? Böyle şeyleri yavaş yavaş yaş gelince, emm, ya.
İnşallah beklediğin haberler de gelir. Şimdiden çok geçmiş olsun diyorum. Kapanış sorumuza geldik. Kapanış sorumuzu sormadan önce Karsu, iyi ki bağlandın.
Tamam.
İyi ki ben zaten böyle bir sohbet olabileceğini tahmin ediyordum ama seni şahsen tanımak da çok güzel. Türkiye'ye geldiğinde böğürtlenli dondurma ısmarlamak isterim. Çok güzel yerler biliyorum. Sözüm olsun. Ee, Dilediğin kişiye, dilediğin soruyu seksen üç milyonun izlediği programda sorma imkanı verildi sana. Bu kim olurdu ve ona ne sorardın?
Hollanda kraliçeye sorarım. Çok bir, hmm, yani inanılmaz çok sevdiğim birisidir. Ee, özel hayatını ve iş hayatını, kraliçe hayatını nasıl kombin ediyorsun? Onu sorarım.
Vay, güzelmiş.
Herkes için. Yani sadece çünkü başkaları da bakıyor ya, herkes öğrensin.
Ki, evet evet, kim bilir nasıl, eminim güzel şeyler de söylerdi yani. Yardımcı olacak bir şeyler söyleyecek kesin yani. Teşekkür ederiz Karsu. İyi ki bağlandın, iyi ki konuğum oldun. İnşallah Türkiye'de görüşmek üzere.
Sağ ol.
Sahneni de izlemek çok isterim. Kendine çok iyi bak.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Herkese çok selam. O bir, öbür kişiye de. Kimse artık.
Eh, teşekkürler.
<chuckles> Bye.